Ben sana bütün derdimi, tasamı, bilmem neyimi anlatmıştım. Sen de bana şerefsizlik yaptın. Sen de beni yarı yolda bıraktın. Bütün yaralarımı bilen sendin. Ne dönüyor? İşte anı yaşa, carpe diem, duygu regülasyonu denilen şeylerin hepsi. Gece gündüz yazışalım yirmi dört saat çat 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 çat, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, sen ne yapıyorsun, ne yedin? Çıkarın kağıtları, kalemleri, bağlama büyüsü nasıl yapılır? <laughs>
Merhaba Pınar'cığım.
Merhabalar.
Nasılsın? <laughs> Ben de iyiyim.
İyiyim gayet, sen nasılsın?
Bugün Instagram'da da karşıma gelen böyle işte şu ilişki taktiklerini yaparsanız kesin işte size gelir. İşte kesin ilişkiniz şöyle olur, şu seyirde ilerler ya da işte bir soğuk yap, bir sıcak yap, bak nasıl deli oluyor, geri dönüyor falan gibi. <laughs>
<laughs> Niye o kadar canlandın acaba?
Bilmiyorum ama öyle anlatıyorlar ya bunları anlatanlara o, o şey geldi, o enerji geldi şu an.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bunları görüyoruz. Gerçekten böyle bir taktikler var mı? Böyle şeyler uygulayarak gerçekten bir şeyler yapabilir miyiz, ilerleyebilir miyiz ilişkide? Biraz bunları konuşalım istiyorum. Ne dersin?
Amacımız ne peki? Birinin bizden hoşlanması mı? Birini kendimize aşık etmek mi?
Galiba bunlar e, hoşlanmasını isteyen insanlar yapıyor bunu anladığım kadarıyla. Bir de şey var, hani biz neyiz şimdi diye soramayıp ama o seyirde ilerleyen insanlar var ya, biraz da onlardan bahsediyor galiba. Yani böyle şimdi konuşuyorlar, flört yap- ediyorlar. Flört yapıyorlar, <laughs> flört ediyorlar.
Flört yap.
<laughs> Uzun zamandır flört etmiyorum.
<laughs> Evlendikten sonra biter.
<laughs> Ee, işte flört ediyorlar ve e, atıyorum bir taraf flörtleştiğini düşünüyor ama bir taraf düşünüyor mu düşünmüyor mu emin değil.
<laughs>
Bir gitgeller var.
Ha. Hı hı.
Ee, zannediyor ki flört ediyoruz. Pat diyor ki ben kız arkadaşımlayım mesela ama nasıl bir kız arkadaş bilmiyor falan.
Hı hı.
Ya da işte kız diyor ki ben erkek arkadaşımlayım falan. Bu normal bir arkadaş mı değil mi bilmiyorsun ama soramıyorsun da çünkü tam o evreyi de geçmemişsiniz falan filan.
Hı hı. Hı hı.
Ama ilerlemek de istiyorsun. Ee, bunun için işte taktikler, böyle bir trikler var mıdır? Merak edenler de vardır diye düşünüyorum.
Olmaz mı efendim, olmaz mı? Çıkarın kağıtları, kalemleri, bağlama büyüsü nasıl yapılır?
<laughs>
<laughs> Ay, <clears throat> o kadar kötü bir şeyden bahsettin ki ya.
Hı.
Gönlümüz öyle bir şey değil arkadaşlar. Karşıyı böyle bir sıcak bir soğuk, bir sıcak bir soğuk yapıp da Maraş dondurmasına <laughs> çevirdikten sonra vay tadına bakayım diyebileceğimiz bir şey değil.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunları merak edenler varsa bu video size göre değil. Ee, öncelikle onu <laughs> söyleyeyim. Çünkü ben böyle bir şey anlatmam. Beynimizin buna meyli var. Evet, bir insana bir sıcak, bir soğuk, bir yakın, bir uzak, bir var, bir yok yaptığınız zaman karşı tarafın e, karşı tarafı belirsizliğe atarsınız. Karşı tarafı tetiklersiniz. O kişi var mı yok mu? O insan yanımda mı değil mi diye çok o kadar temel dürtülerine, o kadar temel güven duygusundan tetiklenir ki. E, çünkü bir iyi davranan, bir köpek çeken, bir var yapan, yanındayım yapan, bir yok buz gibi olup ulaşamadığı bir insan yarattığınızda kişi kaygılanır.
Güven duygusu tetiklenir ve bundan kaynaklanıyor. Hani uzun uzun anlatmak istemediğim için böyle küçük kelimeleri seçiyorum. Bütün alerjik <laughs> şeyin arasından, içinden ve karşı tarafın ister istemez diğer güven veren ya da diğer yok olanlardansa bir var bir yok olana meyli daha fazla olur. Mesela kumar da böyledir. Ne zaman kazanacağım ve ne zaman kaybedeceğim belirsiz olduğu için en zor çalışılan konulardan bir tanesi kumar bağımlılığı. Çünkü üç kere kaybedersin, bir kere kazanırsın.
Hmm.
Uf çok iyi ve sonrasında yedi kere bile kaybetsen bir kere kazanabilme ümidiyle devam edersin.
Ya kazanacaksam düşüncesi.
Ya kazanırsam, çünkü her an kazanabilirim.
Evet, aynen.
Şey belli değil ki, üç kere kaybettiğinde bir kere kazanacaksın, üç kere kaybettiğinde bir kere kazanacaksın, üç kere oynarsın. Ka- kazanamadın mesela. Bir daha oynamazsın, düzeni bozar. Ama bu belirsiz davranışlar insanı daha bağımlılığa iten tarafta olur. Ve evet, birinin kendinden hoşlanmasını sağlayacaksan yap böyle şeyler. Ama bunu mesela kızlar sanırım erkeklere yapıyor. Ee, benim...
Değişiyor yani. Ben gördüm.
Oo, sen daha hakimsin. Sen anlat, biz dinleyelim.
<laughs> Yok yani öyle çok hakim olduğum değil de hem gözlemlediğim şeyler hem işte çevremde bahsedilen durumlar hem de Instagram'da çok denk geldiğim şeyler yani bunlar.
Evet ya, ben de çok denk geliyorum.
Hı hı, evet.
Onu kendine nasıl aşık edersin?
E, heh, mesela evet.
İşte bilmem ne feminen enerjini çıkar, bilmem ne eril enerjini çıkar falan diye. Benim o noktadaki düşüncem daha farklı oluyor dediğim gibi ama şunu mesela düşünüyorum. Erkekler de bunu yapıyor. Mesela erkekleri de çok kategorize etmek istemiyorum ama çok tehlikeli bir modelleri var onların. Karşı tarafı kendine muhtaç hale getirebilecek kadar yakın ve destek veren kişi olmak. Mesela onlar bir hanımefendiyi talep ederek gitmiyorlar. Hanımefendinin bütün ihtiyaçlarını karşılayıp çevresinde sürekli dolup ben buradayım mesajını vererek gidiyorlar. Ve ondan sonra ne oluyor? O kadının başı ilk sıkıştığı yerde çalacağı kapının hangisi olacağıyla ilgili adam aslında yol haritasını çok güzel belirliyor. Hani bütün tabelaları koymuş önüne, bütün tabelalar bana çıkacak şeklinde.
Evet.
Ya ardında iyi niyet varsa tabii ki bunlar için bir şey diyemem ama e, ilişki ya da yakınlık, aslında yakınlık, yakınlık daha farklı bir kelime. E, yakınlık çok da böyle e, taktiksel ilerleyebilecek bir şey değil. Tamam evet. Oldu, ben sana bir sıcak yaptım, bir soğuk yaptım, bir yakın, bütün tabelaları kendime çıkarttım. Ne olacak? Tamam, ben sa- sana bu oyunu düzdüm. Sen de bu oyunda oyuncuydun ve oyun kurucu bendim. Artık yanımdasın. Şimdi ne yapacağız?
İşte gerçek duygular yoksa o işin içinde o zaten puf.
Muhakkak var.
<chuckles>
İşte seninle birlikte olmak istiyorum. Seni çok beğendim. Sen çok hoşsun ama seni elde edebilmek için bu kadar oyuna niye ihtiyaç duyuyorum?
Hmm.
Bu spontanitenin bozulması aslında, doğallığın bozulması. Hani zaten bu taktiklerle elde ettiğiniz insanlarla ilişkiniz bize para kazandırır arkadaşlar. <laughs> Yani hani o eleştirdiğiniz psikologları, psikolojik danışmanları, ruh sağlığı uzmanı para kazandırır. Çünkü sen ne oluyor da kendin olarak bir diğer insanın yanında var olamıyorsun. Her şeyine de var olma. İşte ilk tanıştığın dakikada da vay beni babam şöyle oklavayla dövdüydü, annem sırtımda bilmem ne kırdıydı diye. Bütün acını tabii ki dökme ama bir insanı tanımak için, onun kendi olması için fırsat verdiğin alanı niye açmıyorsun?
Bu, bu manipülasyon. Hani şimdi manipülasyon da çok meşhur ya. Nasıl bir manipülasyon? Çünkü senin özgür iradenle bana yaklaşmanı ben sağlayamıyorum. Özgür irademle senin yanında açılmayı da ben sağlayamıyorum.
Hmm.
Ne yapacağım? Oyun oynayacağım. Aynısını anne babanıza da yaparsınız. Anne babanızdan öğrenmişsin. Onlarla konuşamazsın. Arkadaşınla konuşursun. Onlarla halledemezsin. İşte evin içerisinde uzun etek giyersin. Evden dışarı çıkınca belini katlarsın falan gibi. İki ara bir devre taktiklerle kendin olmaya, kendi istediklerini yapmaya çalışırsın. Ha çocukken bazen böyle şeyler bir tık daha normal karşılanabilir. <clears throat> Ebeveynlerin çok katıdır, sıkıntılıdır sizin evin içi falan ama yetişkin olduğunda hayatını sen kurarsın. Ve bir insanla bir yakınlık istiyorsanız aslında o insanın kendi olmasına bir izin verin bakayım. Cezalandırmadan, ben senden ayrılırım diye tehdit etmeden, bir yakın bir uzak olmadan bir bırakın da bir kendi olsun bakalım nasıl bir insanmış kendisi. Çünkü ömrünü geçireceğin insan o insan. İstediğin kadar değiştirmeye çalış, istediğin kadar farklılaştırmaya çalış. E, neydi kıyafetini, tarzını değiştirenler, işte takılacağı yere ailesiyle ne gerek var? O insan o. Yani sen yaşayabilesin diye bir diğerini öldürmeye gerek yok. Bırak o kendi gibi olsun. Kendi gibi olduğu yer sana dokunuyorsa sen ondan uzaklaş. Çünkü yalnızlıktan kaynaklı ilişki kurmakla yakınlığa ihtiyaç duyup ilişki kurmak birbirinden farklı. Yakınlık daha samimi bir kavram. Sırf yalnız olmayayım diye biriyle oluyorsanız bir sürü taktik içerir ama birine daha yakın hissedip de işte ömrünü ömrüne şahitlik ettirmek istiyorsanız ya da onun ömrüne şahitlik etmek istiyorsanız o zaman bu onun kendi, sizin kendi olduğunuz yerde kurabileceğiniz yakınlık, temas kadardır. Nerelerde orta yolu buluyoruz? Nerelerde denkleşiyoruz ya da ben onun kıymet verdiği şeylere ne kadar değer veriyorum? Yani sen şimdi mesela diyelim ki kupanı seçmişsin, o kupayla içiyorsun. Onu da ben verdim onu da aslında hani üf, o kupayla mı kahve içilir Evşen mi diyorum, yoksa Evşen o kupayı sevdiği için dur ben Evşen'e o bardakla işte o kupayla e, kahve koyayım mı diyorum. Değer vermek, kıymet vermek böyle bir şey aslında. Olduğunu eleştirmek, olduğunu hor görmek, olduğunu küçümsemek değil. Yakınlık kurduğum insanın kıymet verdiği şeylere kıymet verebilme becerimi geliştirmek. Onun bende özel bir yer kaplaması ve onun da benim için özel olduğunun farkına varması. Çünkü onlarca insanın arasında Evşen'e ben o kupayı getirdiğimde Evşen şunu bilecek. Pınar beni düşünmüş. Partnerim de bunu bilecek. İşte Pınar beni düşünmüş diye. İşte bunu sağlayabildiğin yer o yakınlığın içerisindeki inşa ettiğin ilişki. Yalnızlıktan kaçmak için aman manitam olsun diye, aman kaşına gözüne vuruldum diye, aman işte kendimi daha yeterli hissedeyim diye yaptığın bir şey olmaktan öteye gidecek. O yüzden bağlama büyülerinizi kendi başınızı bağlayarak <laughs> bu şekilde ya da başkalarının başını yakarak yapmayın. Onun yerine niye buna ihtiyaç duyduğunuza bir bakın. Hani birini elde etmek için bu kadar çetrefil niye arkadaşım?
Evet, doğru. Ya bir de belki de o insanlar birazcık hayatta hep bir şeyleri bu şekilde elde ettiği için bunu da böyle yapabileceğini düşünüyorlar. Ve bunu da bir de hani doğru buluyorlar. Çünkü kendi doğruları, normalleri öyle. Öyle olduğunu düşünüyorum ya da ben.
Eee, ama dediğin gibi yani o dediğin yakınlığı kurarak bir ilişki olmadığında o ilişki zaten belki bir sene, belki iki sene, belki bir iki ay sonra patlak veriyor ve belki geri dönülmeyecek sıkıntılara işte ya da birbirini çok yıpratacağın durumlara yani yol açıyor. O zaman da işte sonra diyorsun ki eee, çok kötü bir ilişki geçirdim çok ya da karşı tarafı suçluyorsun. Ama belki de sen körü körüne çok bağlandın yani çok tutundun, onu elde etmek için çok çaba sarf ettin. Belki de yapmamalıydın ya da şeye de çok inanıyorum ben. Doğru zaman dedikleri şeye de çok inanıyorum. Çünkü e, bazen zaman sizin için e, doğru değildir.
İki doğru insan doğru zamanda karşılaşmazsa'nın yasını tutmak.
Heh, aynen öyle. Buna da ben çok inanıyorum. E, çünkü sen de gelişiyorsun, değişiyorsun. O zamanki senle işte yani bir gün önceki senle bir gün sonraki sen de bir değil zaten. O yüzden <chuckles> Evet, yani öyle olduğunu düşünüyorum.
İnşallah geliştiriyoruz kendimizi. <laughs>
Eee, o yüzden, eee, doğru zaman da çok önemli. Bazen bir şeye bu kadar hani olmuyorsa hani bırakalım, oluruna bırakalım ya da doğru zaman değildir diyor ya, ben buna çok inanıyorum. Çok doğru buluyorum yani. Kendim için de hani yaşadığım ve yaş- eee, tecrübelerimden doğru. Hani doğru zamanda bu zamanmış dediğim çok oluyor bir şeyleri elde edemedikten sonra hani.
Bak bu bahsettiğin zaten bu akışta kal, işte anı yaşa, carpe diem, duygu regülasyonu denilen şeylerin hepsi.
Hı hı. Hı hı. Heh, aynen. Evet.
Yani her şey şu anda oluyor ama senin yaptığın şey ne? Şu anki akışı bozup bir an önce oldurma çabası. Bu taktikler, maktikler, bilmem neler, bunlarla o kadar taktiği üniversitede uygulasaydık işler çok daha farklı olur diye dönüyor yani hani ders çalışmaya falan sınavda.
Hı hı. <chuckles> Evet.
Bahsettiğin çok doğru. Eh, mesela yalnızlıkla baş etmeyi öğrenemeyen insanların sıkıntısı o.
Evet, doğru.
Yalnızlıkla baş edemediğiniz için kurduğunuz ilişki tahammül ettiğin bir ilişkiye dönebilir.
Evet.
Ee, bazen tercihlerinden fire vermeni gerektirebilir. Ama yakınlığa ihtiyaç duyduğunda ya da yakınlık ihtiyacına cevap vermek için kurduğun ilişki iki insanın, iki insanı birbirine bir ağaç gibi aşılamak olur. Tamam mı? Ve tohum farklı, ağaç farklı olur ama ağaç çok güzel olur. Meyveleri daha sağlıklı olur, daha lezzetli olur.
Evet. Ama değil ki bu ağaçlar ya da bu işte e, iki insan da işte o zor hava koşullarına kesinlikle kalıyor yani onlara maruz kalıyor ama günün sonunda gerçekten e, o yaz, o sonbahar ya da o bahar ayı geliyor ve meyve açıyor gerçekten. Hani hiçbir ilişki şeysiz ilerlemiyor. E, nasıl diyeyim? Pürüzsüz ilerlemiyor.
Öyle deme. Kavgasız, dövüşsüz, kaossuz yani bunlar olacak. Yani bunları zaten Ee, bak ilişkide şuna dikkat edin.
Evet.
Ekip misin, rakip mi?
Hı.
Partnerin senin yanında mı duruyor, karşında çatıştığın bir insan olarak mı duruyor?
Evet.
Eğer yanında durup da aynı dertle savaşıyorsan bağır, çağır, kır, dök, bunun hiçbir anlamı yok. Ama sırf o dert yüzünden partnerinle çatışıyorsan, eşinle çatışıyorsan, çocuğunla çatışıyorsan o zaman orada bir sıkıntı var. Senin bakış açında bir sıkıntı var.
Evet, evet.
Hep de karşıyı boklamayın yani kendimizde. Bir tane gözlük var, onu takıyoruz. Herkes herkesi kara görüyoruz güneş gözlüğü olduğu için. Sonra diyoruz ki herkes kara. Gözlüğü çıkarıp iki farklı gözlük taksan o sana daha aydınlık görünecek.
Doğru. Bir de mesela bazen şey oluyor. Çevredeki ilişkileri gözlemliyor insanlar ve diyor ki işte yani sallıyorum, ben diyorum ki Doğukan bana böyle yapmadı. Doğukan bana şöyle yapmadı. Bence her ilişkinin dinamiği çok farklı. Ya da işte her insanın iki iletişimi çok farklı. O yüzden kimseden başkası gibi olmasını da beklememek lazım. Bir de sen nasılsın? Onu da bir gözlemlemek lazım. Bunu da çok mesela de, değer dediğim mevzu benim ilişkide çok öğrendiğim bir şey yani. Ee, çok kendimde gözlemlediğim bir şey. Ee, gerçekten ben çok bireysel düşünen bir insandım ve hani ilişkiye başladıktan sonra aa böyle <laughs> oluyormuş, şöyle yapmam <laughs> gerekiyormuş falan deyip kendime eğittiğim çok noktalar oldu. Ay, keza Doğukan'ın da öyle olmuştur. Ee, ama işte bu şekilde ılımlı olmayınca da e, işte ya da anlayışlı olmayınca da yürümez, yürümüyor. Yani bir şekilde yıpranıyorsun. İlla ki bizim de yıprandığımız noktalar oldu falan ama e, gerçekten karşılıklı verilen değer. O dediğin bardak örneği çok çok doğru bir örnek. Yani bunu her şeye yerleştirebiliriz. O boşluğu herkes <laughs> doldurabilir kendine göre. Ben öyle düşünüyorum.
Şimdi konu konuyu açtı. Bak bu konuyu biz genişletelim.
Evet.
Çünkü çok fazla şey var.
Evet. Hı hı.
E, şimdi sen anlat, elli tane elli tane elli tane konu başlığı da bana geldi.
Hı hı.
E işte başkalarının işte partneri şöyle davranıyor. Sen niye öyle davranmıyorsun?
Hı hı. Evet.
Abi seninki o model değil ki zaten. Sen onu öyle aldın ama öyle oldurmaya çalıştığında bir sıkıntı var.
Aynen.
O da ya ben mesela sevmem temizlik yapmayı. Ben yemek sevmem. Ayda yılda bir canım isteyecek, yemek yapacağım yani hani.
Hı hı.
Şimdi bana yemek yaptırmaya çalışan beni değiştirmeye çalışıyor. Bitti hani.
Evet.
İyi de aldığın model bu.
Evet.
Tanıştığın model bu. Gerekince tabii ki yapmaz mısın? Her şeyi yaparsın ama sırf o başkalarından gördüğünü buna yapmaya çalışıyorsan bunun mayasında o yok.
Hı hı.
Bunu hasta eden o olacak. Bu ilişkiyi hasta eden o olacak işte. Hani bu nokta var.
Evet, doğru.
Bir de şu değer konusuna birazcık girelim bir sonraki videolarda.
Olur.
Eşine, partnerine nasıl özel ve değerli hissettirirsin? Git önüne altınları yığ. Bir işte e, bu benim partner şey arkadaşımın bana aldığı bir bardak mesela. Gitmiş iki tane kedili almış. İki kedim var diye almış.
Ne kadar değerli, kıymetli ve şey hissettiğimi hatırlıyorum mesela bu bardakta. Bitti. Onun aklında o yeri tutmuş olmanın değeri. Hani önüne ne yığdığının önemi yok gibi hani.
Doğru. Bence de çok doğru.
İşte bunları konuşalım biraz.
Evet. Bence değer bir sonraki videomuzun konusu olsun. Ben öyle düşünüyorum.
Okidoki o zaman.
İlişkide değer diyelim.
<laughs> Tamam.
Ee, şimdilik, e, şöyle söyleyelim. Herhangi bir taktiğimiz yok.
Taktik maktik yok.
His.
Olduğunuz gibi olun, bam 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 neyse.
Evet. Aynen öyle.
Ama bu şu da demek değil arkadaşlar, tamam mı? Olduğun gibi olmak demek, ben senden hoşlandım. Hoşlandığım için de seninle tanışmak istiyorum, bir ilişki kurmak istiyorum diye niyet ettiğiniz andan sonra girip de vay benim olay işte geçmişim şu, C V'm şu, ha işte geçmiş ilişkilerim bu, maddi manevi durumum bu, senle hedefli. Böyle değil. Yavaş yavaş ya bir insanla nasıl tanışırsın, bir işi nasıl...
İşe alım yapmıyoruz yani. Aynen.
Yok yani şey, patadanak böyle içini ciğerini açarak, çok samimi hissederek değil.
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü inşa edilen bir şey. Arkadaşlık ilişkisi, iş ilişkisi, aile, hepsi inşa edilen bir şey. Bırakın zamanla karşı sizi dinleyebildiği kadar, siz onu dinleyebildiğiniz kadar, tanıyabildiğiniz kadar gece gündüz yazışalım yirmi dört saat çat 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 çat, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, sen ne yapıyorsun, ne yedin, işte ne çıkarttın falan filan.
Ya da adım attın haber vermedin.
Neden? <laughs> Diyor ya kocam mı oldun lan bilmem ne kırığı falan diye.
<laughs> Aynen. He, aynen. <laughs> Aynen.
<laughs> Ha? Yani bu değil.
Evet.
Normalde mesela ne kadar vakit ayırırsın diyelim gün içerisinde on dakika, on beş dakika ya da ara ara falan. Yavaş yavaş inşa edin. En mahreminiz olsun, en mahreminizin dışında bir mahreminiz olsun. Onun dışında bir özel çizginiz olsun. Onun dışında paylaşabilecekleriniz, onun dışında zaten herkesin bildiği gerçekleriniz olsun ve o insan da yavaş yavaş o sınırları geçerek içeriye doğru girsin. Ondan sonra ben sana bütün derdimi, tasamı bilmem neyimi anlatmıştım. Sen de bana şerefsizlik yaptın, sen de beni yarı yolda bıraktın. Bütün yaralarımı bilen sendin. Ne dönüyor?
Evet.
Ya sevdiğini sanmıştım diye bir şey yok. Ya sever ya sevmez. Sen sanıyorsan seninle alakalı bir şey. Çok da masum bir yer. Hani ben de böyle atarlı giderli ablanız olduğum için ama e, çok da masum bir yer. Ama o masumiyetinizi önce siz sahip çıkın. Ele emanet etmeden evvel deyip bitiriyorum artık. Yeter.
Evet. Çok tamam.
Değer konusuna geçelim. Bir kombinimi değiştirip geliyorum hemen.
<laughs> Çok güzel bir sohbetti.
<laughs> Hadi.
Teşekkür ederim Pınar'cığım.
Ben teşekkür ederim. Sizin de varsa böyle taktik dışındaki önerileriniz yorumlarda bekliyoruz.